Yaklaşık bir 10 günde geçti. Dolayısıyla bir yılda neler yaptık? Nisan 5 gibi mazbatayı aldık, göreve başladık. Dolayısıyla ilk yaptığımız iş Canik Belediyesi'nde bir zihniyet değişikliğine gittik. Bunu her konuşmamızda da dile getiriyorum. Bu zihniyet değişikliğinde neyi kastediyoruz? Kurumlar arası koordinasyon. Bunu sağladık. İlçeyi biraz daha içine kapanık yapısından ile açtık. Tüm kurumlarla iletişimimizi sağladık. Büyükşehir'e ciddi bir entegrasyon sorunumuz vardı. Bunu açtık. Şu an büyükşehir ilçe ayrımı yapmaksızın birbirimize istişareli ve koordineli bir şekilde yardımlaşarak sorunlarımızı, vatandaşın bizden beklemiş olan, beklediği hizmetleri birlikte yapabiliyoruz. Bu anlamda bu zihniyet değişikliğini gerçekleştirdik. Bu bana göre çok önemliydi. Yani hizmet odaklı, vatandaşa hizmet odaklı bir zihniyet değişikliğine belediyemiz geçti. Bundan sonraki sürecde inşallah bu anlamda devam edecek. Göreve geldiğimizde ciddi anlamda bir mali krizle karşı karşıyaydık. Personelimizin maaşını alamaması falan söz konusuydu. Geriye dönük 2-3 ay maaş alacakları vardı. Elhamdülillah biz göreve geldikten sonra 12 aydır personelimiz maaşını düzenli olarak aldı. Geçmiş dönük de tüm borçları personelimize karşı kapattık. Dolayısıyla hizmet üreten personelimize karşı yüzümüz ak elhamdülillah. Canik'te en büyük sorunumuz bizim altyapı sorunumuz. 15 yılın vermiş olduğu o hizmetteki aksama, kurumlar arası çatışma Canik'te ciddi anlamda bir geri kalmışlığa sebebiyet vermişti. Bu anlamda kentsel dönüşümle birlikte altyapı büyükşehirle koordineli bir şekilde, hızlı bir şekilde altyapıya girdik. İmarla alakalı çok ciddi eksiklerimiz, aksaklıklarımız vardı. Tamamlanmayan imar alanlarımız, revize edilmesi gereken imar planlarımız vardı. Gelir gelmez ilk bunlara başladık. Şu anda çok ciddi bir mesafe aldık. İnşallah bu yıl sonuna doğru Canik'te tüm imarı bitirmiş olacağız. Canik'in 265 bin kilometre karesinde plansız hiçbir alan bırakmayacağız. Canik bana göre bu geri kalmışlığını aslında biraz daha avantaja çevirebilecek bir durumda. Bunu da şu an sahaya yansıtıyoruz. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Millet Bahçesi şu an alan olarak Canik'te yapıldı. Yakın zamanda açılışı yapılacak. Milletimizin hizmetine sunulacak. Yine şehir hastanesi hakeza Mayıs ayı itibariyle projesi çalışmaya başlayacak. Şu anda zemin etütlerine yönelik çalışmalarımız devam ediyor Düvecik bölgemizde.
Bunun haricinde hükümet konağı mesela yoktu. Canik ilçemizde 17 ilçe arasında hükümet konağı olmayan bir iki ilçeden bir tanesiydi ki biz merkez ilçeyiz. Belki de örneği yok Türkiye'de. Gelir gelmez sağ olsun başta İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Bey'in desteğiyle hükümet konağına Canik'e kazandırmış olduk. Öyle zannediyorum Mayıs, Haziran gibi onda ihalesi yapılacak. Güzel de bir alanda, şehrin, ilçenin tam ortasında hükümet konağı yapılacak. Yine bir gençlik merkezimiz yoktu Canik'te. 17 ilçe arasında gençlik merkezi olmayan belki yine birkaç ilçeden bir tanesiydik. Yine girişimlerimiz neticesinde hemen yüzme havuzunun yanında gençlik merkezi olarak yapılmamış ama gençlik merkezine çok uygun bir binayı sağ olsun yetkililerle istişare neticesinde ilçemize kazandırmış olduk. Bu da artı merkezi hükümetin ilçemize olan desteklerinden bir tanesi oldu.